Ateş, İnsanlığın en büyük keşfi. Peki ya bu ateş büyük bir bedelle kazanıldıysa? Bir tanrı insanlara yardım etmek için Olimpos'a meydan okudu ve bunun bedelini sonsuz bir acıyla ödedi. Bu, Prometheus'un hikayesi. Başlangıçta dünya karanlık ve soğuktu. İnsanlar doğanın acımasız gücü karşısında savunmasızdı. Avlanıyor, barınak yapıyorlardı ama geceleri soğuk onları esir alıyordu. Ateşten yoksundular. Prometheus, insanların bu çaresizliğini gördü. Olimpos tanrıları, insanları aşağılık varlıklar olarak görüyordu. Ama Prometheus farklı düşünüyordu. O, insanlığın ilerlemesini istiyordu. Bir gece Olimpos'a gizlice girdi. Tanrıların kutsal ateşini çaldı. Elindeki meşaleyle insanlığa ateşi hediye etti. Ateş, artık yalnızca tanrıların değil, insanların da gücüydü. Ama Zeus bu ihaneti affetmedi. Prometheus'un insanlara bu büyük hediyeyi vermesi onun gözünde bir ihanetti. Cezası korkunçtu. Prometheus, Kafkas dağlarına zincirlendi. Her gün bir kartal onun karaciğerini parçaladı. Ve gece olduğunda karaciğeri tekrar büyüdü. Bu ceza sonsuz bir döngüydü. Ancak Prometheus'un fedakarlığı boşa gitmedi. Ateş, insanlığı değiştirdi. Medeniyetin temelini attı. Ve zamanla Prometheus bir kahraman olarak hatırlandı. O, yalnızca bir titan değil, aynı zamanda insanlığın ilk koruyucusuydu.